Abi benim C T R L gitti. C T R L bozuldu Musa abi.
Bana ne?
Vallahi C T R L gitti ya.
Valla komple şimdi C T R'den gitti, gemiyi çeviremem ya.
Abi ben sağda pusayım, bekle dur.
Tamam git.
Susmak yok.
Ya Allah seni kahretsin.
Ona bırak. Ya. Hiç yemin ediyorum saygı kalmamış ya.
Ha, sorry.
Hiç. Hiç saygı kalmamış. Ah gitti, öldü bile.
Ulan Allah belanı versin.
Oha Eren abi vurdu lan. Helal olsun.
Canı bir ya.
Yelek yok mu bir tane? Babanın yerine bir tane yelek. U M P vermedin ya, hep ondan oldu.
Oraya bir atladım da.
Kaç kişi Eren abi? Var mı hala? İn lan oradan. Sabahtan beri milletin sıkıyor.
Siz çok uzaktasınız ya.
Burada bir yerde adam yatıyor abi, o yüzden gelemiyorum şu an. Onu göremeye çalışıyorum.
Hı, gördüm adamı. Şimdi havada vuruyor.
Vurdun mu?
Vurdum.
Evet.
Yok, Musab vuracak havada. Bir de ben vuracağım.
<laughs>
Be.
Eren Koca Yıldız ya. Adamın ismi bile cool. Öldü.
Adamı öylece dedi ki adamı öldürdün abi.
Ez zaten, ez zaten.
Adam öldü.
Ez zaten.
Tıp hayrat.
Vallahi kunna ya.
<laughs>
Dışarıdakini vurdun mu?
Yes. Son bir tane.
Eren abi sakin ol. Abi sana kim öğrettiyse yanlış öğretmiş, boş ver.
Çok komik.
Abi sen duymadın galiba.
Duydum. Duymazlıktan gelim.
He. He. <laughs> Eren abi var ya adamsın adam. Adam arkasında.
Boşuna. Allah. Ne oldu lan çapraz ateş? Nasıl abi? Senin kulağın görmüyor mu?
La göremez abi.
Allah Allah. Bu çocuk niye bu kadar zeki?
Yes.
Adam mizah yapıyor.
Bak ziyan ediyoruz bizim burada.
Egemen, Egemen. Burada lan Egemen. Oo Egemen çok kalabalık.
Önümde adam var beyler. Oğlum ben neredeyim siz neredesiniz?
Egemen dur burada dolu.
Yemin et.
Kur'an.
Kuru kaç kaç. Oğlum adam burada. Dur adamlar geldi.
Yürü ha. Egemen.
O adam bu bombadan hasar almamış mıydı?
Yo, bombayı oraya atmadım ki.
Ege bekle.
Merdiven tarafına gitti diye gördüm ben adamı.
Helal lan aslan parçası.
Oraya attım da merdivende olduğu için hasar yemedi.
Bitti be, bitti be.
Çek çek killeri çek. Çek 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 killeri çek killeri. <laughs> Adamın killeri çaldı ha. Hızlı, atik, çevik.
Okey okey. Eren abi de var, İngilizce var ha. Bence Eren abi sen İngilizce biliyorsun.
İngilizce.
Şu etli beseyi mi diyorsun sen?
Bir şey diyeceğim.
Ee, Athena değil mi o?
Kurbanç.
Athena.
Değil mi?
Kesin Athena.
Bir şey diyeceğim.
Çakal Athena. Efendim abi.
Araba var.
Eren abi yine seni takmadı.
Nasıl yani?
Vallahi hiç cevap bile vermedi. Aa, önümüz önümüz ön.
Eren abi, abi bas bas.
Bato. Bir dakika sıkmayın ona. Kaldırma var. Sıkma lan.
Hey. Tamam.
Ulan bir de sen utanmadan kaçıyor mu? Kırtasiye
Bir odada evet,
Adamlar
adam indi.
adamlar atladı.
atlıyor, adamlar atlıyor.
Ustamız.
Önümde abi, önümde. Adam önümde.
Bir daha vardı çatıda galiba. Kaldırıyor mu? Ha bu bunu kim baydı?
Adam arabaya bindi lan. Adam arabaya bindi, açık ağza bindi ya.
Kırtasiye ya bir de utanmıyor kaçıyor.
Kaçtı mı?
Kuru, kuru valla mine kuru. Abi adam burada. Ya Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Oha, o nasıl bir vuruştu kardeşim ya. Oğlum o kadar kısa bir mesafede nasıl böyle vurdun lan?
Bir, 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 bir bizi Ege kaldırman lazım Ege.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Gitti lan.
Kaldırmaya dönsene gel. Er Eren abi sen dönsene.
Alırsın ya.
Ulan Allah belanı vermesin.
Alırsın abi.
Abi biriniz... Abi niye kaldırmaya gitmedin?
Hadi aslan abi. Aslan abim be.
Öyle.
Ha tamam ben gelip kaldırırım. Vallahi gidiyor da.
Benim kalbim durdu ya. Nasıl bir ve sıfır diyorduk abi.
Vallahi gelip bir vedat diyorduk.
Üçüncüyü yeseydik dağıtırdım ha. Direkt dağıtırdım.
Neyi de hatırladın? Mavilere doğru gidiyor.
Oğlum ben hala göremedim ha, gördüm.
Arabamız yok kaldı. Bak
Kırtasiye gene öldü.
Tavsiye sıfır bir.
Arabaları var ya, duman patlamak üzereymiş ha.
Bunda yakıt yok.
Biz sıktık abi ondandır.
Yakıt yok.
Bir şey basıyorum ha.
Vallahi biz de yavaş yavaş gelebiliyoruz inşallah.
Bak şu tükürük şeyine gel.
Musa abi sen öleceksin abi, ben sana söyleyeyim.
Ya kardeşim adam çatıda olmasın ölmem. Tamam artık ölmem. Zor biraz. A V M'yi yere bırak. A V M olmaz öyle. Bir tek galiba. İki. Tamam tekmiş. A V M'sini alayım. Bir doksan da vardır kesin. Aa, tertemiz lot. Bu kadar. Yoksa tava hiç umurumda değil. Bin tane tava yemişimdir hala. Onu takacak değilim yani. Tesla gidiyor. Gri Tesla.
Bizi çekemeyen anten taksın.
Bir kere sık abi.
Sıktım sıktım. Döndü bana geliyor şu an. O öyle gelmeseydin buradan geliyor. Durmuşlar.
Oo.
Baydım. Açıl açıl sağına açıl.
Lan oyna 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 direkt üstüne oyna, direkt üstüne oyna, çok laf.
Yo yo canı yok Eren abinin, ikisiniz şu an. Arkaya açılıyor. Arkaya sağınıza açıldı.
Ulan öyle demedim ki.
Abi o arabayla rush mı yapılır Allah aşkına?
Abi.
Ne zaman rush yapılmış o arabayla?
Ulan
Oğlum bu adam.
yok Egemen ya, ne adamsın lan.
Abi ha.
Kaç kaldı?
Bitti.
Ulan Egemen.
Bittim. Baygındı. Ya şey yok.
Adam sağdaymış ya.
Hmm.
Oha Amer'e attı biri bana. Kim attı lan? Beni kim elledi? Dedim ama sağa biri speedle geçti diye.
Üstte abi şatta.
Çok kötü gittik ya.
Abi bakıyorsun değil mi? Ben size yok dedim mi? Yok beyler, niye oynuyorsunuz? Öyle ne zaman gidilmiş? Bir de canavar kamyonla P doksanlı lootlu adamlara kafa atmaya giriyorsunuz.
Bir doksanlı adamı görmedik ki abi, açık değilmiş.
Ama belli Tesla'ları var, kesin loot yapmışlardır. Öyle gezerler mi sence rahat rahat ortada?
Sağdaki adamı görmedim. Görseydim ben onu bayağı.
Dedim sağınıza biri uçtu dedim de duymadınız herhalde. Sizde iyi tutamaklardan var mıydı?
Bende var.
Neredesin Egemen?
Hemen. Aynen abi, buggy'nin arkasındayım.
Abi onlar dört büyük ihtimalle. Bir yelek bulamadım ya.
Of ya.
Drop var burada.
Arkadaşlar yarın eee, yayın olmayacak. Bilginiz olsun.
Ben chat'e de söyledim zaten. Yayın ve saatleri değişiklik olduğu zaman yayın sonu haber ediliyor diye
Ben bir gün önceden söylüyorum.
söyledim.
Çarşamba günleri açmıyordum ya, o sporumdan dolayı spora ara verdim. O yüzden çarşamba günü yayın olacak. Salı günü olmayacak bugün bu sefer. Gel.
Durmuşsa
Aa, Eren abi kalmış lan. Abi bir şey söyleyeyim mi Eren abi? Sen de olmasan var ya biz var ya tek kalacağım ha sürekli. Ş- şaka yapmıyorum bu arada. Tektin abi onu sen.
Musa abi.
Efendim. Ne yapıyor? Abi oynayalım gel. Oğlum ne yapıyor? Bu çocuk hiç iyi değil ha.
Başkası baydı abi.
Niye öyle bir hareket yapıyordur? Ben anlamadım. He, ben takım liderlerini vurmuşum. <laughs> Bundan galiba. Kulübeyi vurmamız gerekecek.
seni takip ediyorum.
Tamam gel abi benimle yavaş yavaş gel. Kimse gözükmüyor ama. Bunlar solda. Aracı sağdan şey yap abi. Sağa gösterme şu soldakiler. Sağdakiler kesin alır görürlerse. Alır dedim bak. Hemen nasıl almaya başladı gördün mü? Bunu görüyor musun abi? Eren abi A V M'yi vuracağım. Vurdum. Aa vuramadım. Aa niye? Yemiyor ki çocuk. Baka bak. Tamam abi biz alanız. Kaç smoke'un var abi?
Kaç tane var? Dört tane var, attım bir tane.
Versene bana. Abi bunlara girdiler gel. Bin bin ona gel, bin aşağı kadar ineceğiz zaten orada. Şuraya ineceğiz.
Sana sıkıyorlar.
Solumuz ol adam yatıyor olabilir ha, dikkat et.
Bir dakika abi, şu çukura bir bakayım. Kimse yok değil mi ya?
Hadi be.
Power mısın?
Ben kurtarırım kendimi, sen işine bak. Gel.
Abi şu aracı alabilir misin Eren abi, speed'in varsa? Çatını, çatıyı boydum.
Yakıt yok.
Alanız abi iki ve dördüz. Hah, orada bekle abi, hiç gösterme, tamam mı? Hiç gösterme. Sadece koştukları zaman.
Çıkacaklar. Kulübün içindeler.
Evet evet, çıkmak zorundalar. Çıkmış bile.
Lan beni nereden sık? Gel.
Sağ biri daha gelmedi değil mi abi?
Bomba attı, bomba attı sana.
Abi sana gelmiş.
Ne geldi diye. Adamını kaldırıyor, adamını kaldırıyor orada.
Report var. Oho. Arkaya nereye açılmış ya?